Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Ben New Game diyoruz. Aslında New Game dememize gerek yok. Zaten ben birinci gecedeymiş. Daha yeni yükledim. Hadi başladık. Başladı bizim mesai. Kapat şu telefonu da. Kapat şu telefonu ya. Bizimkiler burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Birinci gecede herhalde Foxy falan gelmiyor. Heh. Kapat telefonu. Gördüğünüz gibi bizimkiler burada. Şurada gördüğünüz gibi kameralar var. Ama bu kameraya niye bakamıyoruz? Ben onu anlayamadım. Gördüğünüz gibi Chica, Bonnie ve Freddy burada arkadaşlar. Şimdi bir de arkadaşlar Freddy'ye basınca niye, Freddy'nin burnuna basınca niye böyle bir şey çıkarıyor? Çok garip. Şu anlık birisi ayrılmamış bir yerden. Çünkü biri, bu adı üstünde birinci gece. Birinci gecede pek bir şey olmuyor. Bekleyelim arkadaşlar. Bu arada alttan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gitsinler artık. Çok eğlenceli bunu yapmak. Gördüğünüz gibi ışıkları açabiliyoruz. Şu anda birisi hareket etmemiş arkadaşlar. Birinci gece, bir gece, saat bir. Bekleyelim arkadaşlar. Çok enerji yemesin. Vantilatörü kapatabiliyor muyuz? Ya da ışığı. Kapı böyle kapanıyor arkadaşlar. Şimdi şu anda ayrılmadı arkadaşlar. Çünkü birinci gecedeyiz. Hani birinci gecede çok bir şey olmaz. Yani Foxy da gelmiyor. Foxy ikinci gecede geliyor diye biliyorum.
Başka yerlere dur. Biraz kameralara bakmayalım arkadaşlar. Kameralara bakmayınca geliyor çünkü. Biraz resimlere bakalım. Freddy çizmiş. My bilmem ne. Kutunun içinden Bonnie çıkıyor. Şu anlık bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Bonnie çıkıyor. Freddy yerinde. Orada bir içecek vardı. Power'ımız altmış altı yeter diye düşünüyorum. Zaten iki. Kaç saatimiz kaldı? Hadi artık birisi gelsin, heyecanlı olsun ya. Değil mi arkadaşlar? Başka yerlere bakalım biz. Hep aynı yerlere bakmayalım. Mesela şöyle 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 yapalım. Keşke vantilatörü de kapatabilsek. Işığı da kapatabilsek. Bunu burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hadi be, gelin artık ya. Arkadaşlar birinci gece olduğu için birinci gece biraz hafif geliyor. Light. elli altı kaldı ya. Hadi gelin artık ya. Enerjimi bitiriyorsunuz. Bonnie gelir şimdi. Bekliyoruz arkadaşlar. Celebrate. Celebrate ne demek acaba? Şarkı zamanı yok. O song time. Foxy gelmiyor zaten ama yine de bakıyorum ben. E, elli kaldı, yarıya indi ya. Herhalde bu elektriğin bitsin de Freddy gelsin diye uğraşıyorlar. Burada da restrooms var. Burada tuvalet falan var.
Lütfen koşmayın. Lütfen bir şey yapmayın. Lütfen scream. Don't for koridorlara kakanızı yapmayın. Annenizden izin alın. Freddy'ye dokunmayın. Aa, Chica'yla Bonnie yok. Aha, birisi burada. Hareket ediyorlar. Tövbe estağfurullah. Buradalar. Hareket ediyorlar. Arkadaşlar başladı bizim mesai. Birisi burada. Diğeri nerede? Bonnie dibimizde. Kapattım kapıları. Oy, Bonnie dibimizde. Ne oluyor arkadaşlar? Birden geldiler. Chica burada arkadaşlar. Bonnie de dibimiz, yanımızda şu anda arkadaşlar. Işık tutuyorum. Hayır, burada. Oh. Burada herhalde. Hayır, burada hala. Chica. Chica da hareket ediyor. yirmi dört kaldı ya. Tamam. yirmi dört kaldı şarjımız. yirmi iki şu anda şarjımız. Bonnie hala yok. Bonnie nerede şu anda? Red Rooms'da değil. İkisi yok. Bonnie burada mı? Bonnie de burada değil. Bonnie nerede arkadaşlar? on dörtte pilimiz kaldı ve beşin beş saat altı oluyor. Birinci geceyi geçtik. Nerede bu arada? Oh, hala Chica burada. Bonnie nerede arkadaşlar? Bonnie. Bonnie neredesin Bonnie? Herhalde mutfakta Bonnie. Ana. Freddy bana bakıyor. Freddy de hareket ediyor. Şarjımız bir kaldı çünkü. Hayır ya. Ama beş gece. Hadar. Arkadaşlar ne olur. Arkadaşlar. Hadi ne olur. altı olsun. altı olsun. Hadi. Ne olur. Jumpscare yemek istemiyorum. Hayır. Hayır. Freddy geldi. Hayır ya. Arkadaşlar. Jumpscare. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar birinci geceyi geçemedik.
Arkadaşlar ya. Ne oldu? Freddy'nin gözü çıkmış. Game over. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Bunun part ikisini, part üçünü çekerim. Hadi o zaman görüşürüz.